Efendim evli çiftlerin boşanma sebebi arasında şiddetli geçimsizlik, dayak olayları var. Bazen evliliklerini çocuklarının hatırında bile devam ettirenler vardır. Efendim çocuklar boşanmayı engelleyen önemli sebeptir. Boşanmak istedikten sonra boşanırım canım hiç de engel değildir demeyin. İzleyin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Dursun, hoş geldin.
Hoş bulduk. La İdris.
Ha?
Ba demli bir çay yap, şekersiz olsun.
Tamam Dursun, Celi hemen tavşan kanı.
Ula Dursun ne bu vaziyetin? Yüzünden düşen binbarcı oğlum.
Ulan karıdan boşanamadım yine.
Ula Dursun, ben bildim bileli boşanacaksınız, boşanamayasınız. Nedeni nedir?
Ya biliyorsun bizim 7 çocuğumuz var.
Biliyorum.
7 de ikiye bölünmeyi.
Doğrudur, 7 ikiye bölünmez.
Ben hanıma dedim ki ya bir çocuk daha yapalım.
Doğru ettin ula. En azından çocuklar ikiye bölünür.
He. Karı hamile kaldı. 9 ay sonra doğurdu.
Sorun ne? Niye boşanamıyorsunuz?
Bu sefer de ikiz doğurdu.
Ne dersin?
Şimdi hanım tekrar hamile. İnşallah bu sefer boşanacağım.
İkiz olmasa tabii.
Efendim gökte ararken yerde buldum diye bir laf vardır. Yani aradığınız bir şey ummadığınız bir yerden karşınıza çıkabilir. Mesela birçok insan sabah yatakta kalktığında çorabını bulamaz. Mesela ben neyi bulamam? <laughs> Ben şimdi gömlek giyeceğim ama 30 tane gömlek varsa 30'unu da yere atarım, içinden bir tane seçemem. Böyle enteresan bir şey, huyum vardır. Bazı insanlar işte dedim ya sabah kalkar, çorabını arar, çorabını bulamaz. Çorap mutlaka evdedir ama nerededir? İşte benim Trakyalı hemşerim de kaybolan cüzdanını arayın. Kaybolan eşyalardan mesul olmayan tek program Fıkralarla Türkiye. Tam gaz. İzleyin.
Abi nerede bu cüzdan be, nerede? Abi Üsmet, gecenin bu saati ne ararsın be ya? Abi cüzdanımı kaybettim, onu ararım be. Deme be ya. Tam olarak nerede kaybettin ki? Abi bizim arka bahçede kaybettim be. Abi Üsmet manyak mısın? Ne diyor orada aramazsın da gelir burada ararsın be? Abi orası çok karanlıktır. Ben de o yüzden burada ararım be.
Efendim bir kişi tıbben nasıl ölürmüş hep beraber izliyoruz.
Ay, ula ben nereyim? Ya beni nereye götürüyorsunuz?
Morga.
Morga mı? Ula ben daha gelmedim hoş.
Biz de henüz morga gelmedik ki.
İyi akşamlar Fatih.
İyi akşamlar Salih.
İyi akşamlar Fatih.
İyi akşamlar Salih.
İyi akşamlar Fatih.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Salih.
İyi akşamlar da Fatih. Arkandaki hıyarlar kim Fatih?
Tanımıyorum Salih.
Nasıl tanımıyorsun Fatih?
Tanımıyorum Salih.
Nereden buldun onları Fatih?
Bilmiyorum Salih.
Biri düştü Fatih.
Görmedim Salih.
Nasıl habercisin sen Fatih? Buna mı oldu?
Görmedim Salih.
Nasıl habercisin sen Fatih?
Farkında değilim Salih.
Yanında adam ölüyor, ona haber yapamıyorsun Fatih.
Özür dilerim Salih.
Bir daha olmasın Fatih.
Tamam Salih.
İyi akşamlar Fatih.
İyi akşamlar Salih.
Sen gelirsin kanala Fatih. Gelirsin kanala.
Gelirim Salih.
Gel de seni bir yüzdüreyim kanalda Fatih.
<laughs> Gelirim Salih.
Sana bir kanal tedavisi yapayım Fatih. İşte.
Gelirim Salih.
Sana bir kanal tedavisi yapacağım Fatih. Sana bir kanal tedavisi. Ulan nasıl ekip, nasıl haber lan bu? Bizi arayın, bize ulaşın. Süveyş kanalı, Kanal Süveyş Haberler 1 numara. Bize ulaşmanız için Fatih'cim gel. Gel yavrucuğum, telefonları veriyorum. Telefonları veriyorum. Bize ulaşmanız için telefonları veriyorum. Bütün telefonları veriyorum Fatih için. Halka da halk bize numaralardan, bu telefonlardan bize ulaşsın, tamam Fatih'im? Dikkat et, tamam, kırılmasın, tamam mı? Hadi bakalım. Ha, dağıt herkese bize ulaşsın. Evet sevgili seyirciler, size dağıtılmak üzere telefonları verdim. Telefonları alıyorsunuz, bizi arıyorsunuz. Da, lan bütün telefonları verdim ben. Şimdi ben hangi numaradan arayayım? Ben bir tane bırak, insan hiç olmazsa bir tane bırakır lan. Bütün telefonları verdim lan. Halk bana nasıl ulaşacak şimdi lan?
Efendim bundan 25-30 sene önce ben ufaktım, yani 10 yaşlarındaydım ama gayet iyi hatırlarım. Gaz kuyrukları, yağ kuyrukları, sigara kuyrukları vesaire vesaire. Ama günümüzde artık istediğimiz her şeyi her yerde bulma imkanımız var. Hal böyle olunca Trakyalı hemşerim pek de haksız sayılmaz. Beraber izleyelim.
Buyurun beyefendi.
Ya sizde peynir var mı be ya?
Yok kardeşim.
Öyleyse zeytin var mı?
Burada zeytin de bulunmaz.
Ya bir an öyleyse yarım kilo kıyma alayım da gideyim be ya.
Sinir etme adamı. Onlar da bulunmaz.
Ya öyleyse sen şuradan iki tane tereyağı ver.
Delirtme beni be adam. Bu dediğin şeyler burada satılmaz be ya.
Kusura bakma be hemşerim. Baştan söylesene. Özür dilerim. Tabii bunlar burada satılmaz be ya.
Elin şükür anladın.
Sen şuradan bana iki kangal sucuk ver de ben gideyim.
Efendim 112 acil servis hangi durumlarda aranır acaba? Tabii ki acil bir hastanız olduğu zaman. Bu sefer bizim uşakları merak ediyorum. Bakalım hangi sebepten dolayı 112 aramışlar? İzleyelim.
Ula Dursun! Ula ne oldu sana?
Ula bir yardım edin bana.
Ula ula selamünaleyküm. Ula ha bu halin nedir? Ne oldu sana?
Ula sormayın ya. Belediyenin açtığı lağım çukuruna düştüm. Ay, ay.
Ula kahveye niye canım doktora gitseydin de.
Ula paramı var, sigortamı var. Şimdi gideceğim en az 200 milyon masraf. Oy, oy, oy.
Ya sen onu niye düşünüyorsun? Biz neciyiz ki ya?
Oy, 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 kolum kolum.
Ulan Niyazi acil servis ara.
Ay.
Bu adamın durumu çok kötü ya. Bir yardım etsinler.
Ay. Ay. Açmaz ki. Alo, acil servis mi? Bize çok acil 150, yok yok, 200 milyon lazım, tamam. Hemen gönder. Hı?
Efendim bazen evlilikler hep güllük gülistanlık gitmez. Mutlaka bazen ufak tefek tartışmalar da olacaktır. Bu da bu işin yağı tuzu biberi demektir. Çıkan tartışmalar da hep basit konulardır. Mesela evlilik yıl dönümünü unutmuşsan vay halına. Çünkü evlilik yıl dönümü karı kocaya iz bırakan bir tarihtir. Mesela ben örnek vereyim. Ben bu yaş günü, evlilik yıl dönümü bunları hiç hesap edemem. İnan böyle yani inanın böyle. Benim böyle bir şeyim yok yani böyle bir saplantım yok, böyle bir alışkanlığım yok. Ama ben olaya şöyle bakarım. <laughs> Benim için her gün evlilik yıl dönümü gibidir. Mesela analar günü yaparlar. Yok babalar günü yaparlar, sevgililer günü. Burada katiyen katılmayırım. Bu çok ciddi bir konudur. Benim ne demek ya? Ben anamı yılda bir defa mı hatırlayacağım? Ben her gün insan olarak, evlat olarak ben anamı, sevgilimi veya babamı kim ise her gün hatırlamak zorundayım. Ben olaya böyle bakarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.